Herkese merhabalar. Ben uzman psikiyatri hemşiresi Gülçin Uzunoğlu. Dünya Ruh Sağlığı Günü, dünya çapında ruh sağlığı sorunları hakkında farkındalık yaratmak ve ruh sağlığını desteklemek için her yıl 10 Ekim'de Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği tema ile kutlanmaktadır. Bu yılın resmi teması iş yerinde ruh sağlığına öncelik olarak belirlenmiştir. Güvenli ve sağlıklı iş ortamları çalışanların ruh sağlığını koruyabilirken kötü çalışma koşulları, damgalanma ve ayrımcılık çalışanların ruh sağlığını olumsuz etkileyebilir ve üretkenliği düşürebilir. 24 saat fizyolojik ve psikiyatrik bakım veren biz psikiyatri hemşirelerinin de iş yerinde ruh sağlığını koruyarak bakım sanatına geliştirebildiği nice ruh sağlığı günleri diliyorum.